Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un Propaganda Bakanına bacak arası yaptılar başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ankara, Libya'ya sokulmadığı, Akdeniz'de dışlandığı, Oruç Reis'i dinlendire dinlendire bir hal olduğu, Dağlık Karabağ'a yaklaştırılmadığı, Suriye'de pasifize edildiği için Kıbrıs'a çıkarma yaptı. Erdoğan, Lefkoşa'da planladığı müjdeyi veremedi. İnşa edilecek saray müjde değil, biliniyordu. Mecburen ısıtıldı. Dünya basınının dahi yazmadığını adanın Rum basını sızdırdı. Buna göre Avrupa Birliği Konseyi Başkanı 18 Temmuz'da Bakü'ye gitmiş, Aliyev'in kulağını çekmişti. Kuzey Kıbrıs'ı tanıyacağınız konuşuluyor. Sakın ha, bu Avrupa Birliği ile ilişkilerinizi sıkıntıya sokar. Afganistan'a temas etmedim, kimse bilmiyor çünkü. Birileri Ankara'ya bastırıyor mu, tuzak mı kuruyor belli değil. İki kelimeyle yeni bataklık. Hemen her alanda savrulan bir Türkiye. Yaklaşık 10 milyon işsiz var. Gençlerin %42'si işsiz. Son 10 yılda çoğu nitelikli 4 milyonun üzerinde vatandaşımız batıya dönmemek üzere göçmüş. Resmi rakamla 5,3 milyon Suriyeliye her gün binlerce Afgan göçmen ekleniyor. Satın alma gücü her geçen gün eriyor. Emekliler artık yoksulluk sınırının altında yaşama mahkum durumda. Cumhurbaşkanı aylar önce 3 doz aşısını olmuş, antikor değerlerini düzenli takip ettirirken 25 Temmuz itibarıyla vatandaşının %27'sini aşılamış bir ülke söz konusu. Sapır sapır dökülüyor. İyi hiçbir şey yok. Düşünün, her defasında bayram tatilinin kaç gün olacağını bilmeyen bir ülke, Arife'nin arifesinde kabine toplanıp karar veriyor. Birileri keyfi yönetime fena halde alışmışken, birileri Erdoğan'ı güçsüz ve hasta gösterme derdinde. Bunu önemsiyorum. Bakın, 2011 yılında özel uçağında Ali Bayramoğlu'yla karşılıklı şampanya içen Egemen Bağış'ın sarhoş halleri içeriden birileri tarafından özellikle servis edildi. Tıpkı Binali Yıldırım'la Tayyip Erdoğan'a birkaç yıl arayla aynı konuşma metninin okutulması gibi. İçeriden birileri servis etmese kimsenin bulamayacağı bir detaydır bu. O arada Yazlık Saray'ın fotoğrafları sızdı. Mimarı internet sitesinde yayımlamış. Nasılsa. Erdoğan'a aşı konusunda iki kere büyük yalan söylettiler. İngiltere'de insanlar 100 sterline aşı oluyormuş. Bir hafta sonra rakam 50 sterline indi. Elbette otoriter liderler tabanı konsolide etmek için büyük yalanlar söylemek zorundadır. Gel gelelim, aşı Avrupa'da parayla palavrası dakikalar içinde çürütülecek bir yalandır. Herkesin hısımı akrabası var. En son Erdoğan'ın koltuğa yığılmış gibi oturduğu, kelimeleri gevelediği, zaman zaman kendinden geçtiği o meşhur 13 dakikalık bayramlaşma videosu dolaşıma girdi. Propaganda bakanına bacak arası yaptılar. O gitti, hıncını Habertürk'ten çıkardı.
15 Mayıs'ta Profesör Emin Gürses şöyle demişti: Erdoğan güvende değil. İki bakan, bir başkan, üçü bir araya gelecekler. Cumhurbaşkanımızın sağlık durumu iyi değildir diyecekler. Kendileri ülkenin yönetimini alacaklar. Buna itibar ettiğimden değil. Ankara'da Erdoğan sonrası dizayn ediliyor. Saraydaki çevresi dahi çelme takmaya başladı. İçeriden vuruluyor. Ne çare, yerine geçecek olanlar aynı yetkilerle mevcut temizlik çerçevesinde iş tutmaya hazırlanıyor. Erdoğan farkında mı? Çektiği videoda düştüğü durumun dahi farkında değil. Ve video yığınla yandaş kanalın YouTube hesabında halen erişime açık. Sadece Propaganda Bakanı'nın kontrolündeki TRT, Erdoğan'ın kendinden geçtiği bölümü kırpmış o kadar, diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.